Diyelim ki hizmet hareketinin içerisinde mesela ben, tamam, Asım Yıldırım.
Estağfurullah.
Yamuklarım çok, hatalarım çok, günahlarım çok.
Allah korusun.
Fakat şimdi ben hizmet insanı olduğum için bu hatalardan, bu günahlardan, bende gördükleri kusurlardan, yalpalamalardan dolayı "Aa, sizin hizmetiniz bu mu?" diyerek yorum yapanlar oluyor. Ya da hizmeti, "Aa, Asım bunları yapıyorsa ben hizmetten değilim ya da ben hizmete dahil olmam, o hareketin içerisinde bulunmam" diyerek uzak duranlar oluyor. Buna ne diyeceksiniz? Hizmetin içerisindeki insanların yaptıkları hatalar, kusurlar hizmete, hizmet dediğimiz o yapıya dahil edilebilir mi? Ve de aynı zamanda bunlardan dolayı hizmet sorumlu tutulabilir mi?
Şimdi tabii biliyorsunuz ben hukukçuyum. Yani hukuki olarak şahsın kendi işlediği günahın, hatanın mesuliyeti kendisindedir.
Hı hı.
Yani hiç kimse bir başkasının işlediği cürümden ötürü mesul tutulamaz. Şahsı bağlar. Yani ceza bir nevi şahsidir, hata şahsidir Asım Bey. Bununla beraber hukukta asla kolektif suçlama ve kolektif cezalandırma olmaz.
Olamaz da zaten.
Hani Kur'an diyor ki, evet Kur'an diyor ki ve la teziru vaziretun vizra uhra. Herkes kendi hatasının yükünü yüklenir. Kimse ondan mesul tutulamaz. Biz bir ekibiz. Temel donelerimiz bağlı. Belli, özür dilerim. Yürüyüşümüz belli, istikametimiz belli, dinamiğimiz belli, statiğimiz belli. Biz bu donelerle yaşıyoruz. Ama insanlar geliyorlar, bu donelere tabi olmaya, uymaya gayret ediyorlar. Uyamayabilirler. Güçleri yetemeyebilir, kabiliyetleri ve şahsiyetleri o temel doneleri tam olarak karşılayamayabilir. Suçun şahsiliği ilkesine göre, hatanın şahsiliği ilkesine göre bundan cemaat, bundan topluluk ya da bundan hizmet hareketi mesul değildir.
Evet.
İçindeki bu insanlar zaten belli bir süre sonra, hani hizmet hareketi bir körük gibidir, dışarıya bırakılır, dışarıya atılır, zaten o elbiseyi dolduramadığından yalnız kalır. Burada bir şey çok önemli.
Buyurun.
Bir de seleften, Mevlana'dan bir örnek vermek istiyorum Asım Bey. Mevlana'ya biliyorsunuz Hoca Efendi kalbin zümrüt tepelerinde en çok atıf yaptığı mutasavvıf Mevlana. Dolayısıyla ara ara evet Mevlana'ya gerçekten güzel sözlerinden ötürü rahmet okuyoruz. Diyor ki Mevlana'ya birisi, Hazret diyor, senin talebelerin senin gibi değil. Mevlana diyor ki, eğer benim talebelerim benim gibi olsaydı ben onların kapısında kul köle olurdum. Onlar benim gibi olmak için bu dergaha geliyor.
Hizmete insanlar gelmiş, Hoca Efendi gibi olabilmek için. Ama o elbiseyi dolduramamış, o ufka çıkamamış. Gayet normal. Herkesin şahsi kabiliyet ve kapasitesi var.
Tam
Dolayısıyla evet, suçun hatanın şahsiliğiyle onlara bırakmak lazım. Kolektif suçlamaya, kolektif cezalandırmaya girmemek lazım asla.
evet. Peki hizmet mensuplarının yaşadıklarına, yani bizim yaşadıklarımız, ben öyle çok ciddi zorluk yaşamadım da mesela cumartesi günü işte bizim bulunduğumuz coğrafyada platform toplantısı yapıldı. Ben biraz rahatsız olduğum için katılamadım toplantıya. Sonra toplantıda konuşulan maddeleri okudum, notları okudum. Hepsini, bazılarını ayrıca not ettim. Mesela onları okurken aklıma şu düştü. Ya ne kadar çok böyle vazifemiz var. Ne kadar çok işimiz var. Yapmamız gereken, tamamlamamız gereken ne kadar çok şey var. İş var. İşte ne bileyim organizasyonlardan tutun, seminerlerden tutun, diyalog faaliyetlerine kadar. Bulunduğumuz yerdeki kendi arkadaşlarımızla, çocuklarımızla, hatta eşlerimizle vesaireyle ilgilenmeye kadar. Bu kadar çok işin altında acaba eziliyor muyuz diye düşündüm. Ve acaba bu kadar çok hizmeti insanların sırtına yığmak, acaba onlara ayrıca bir mesuliyet, yük, yorgunluk vesaire de veriyor mu diye düşündüm. Onun için soruyorum. Hizmette olmak gerçekten zor mu? Bunu sizden dinlemek istiyorum. Moğolistan'a kadar gitmiş birisi olarak.
Estağfurullah. Asım Bey, hizmette olmak kolay değil. Bunu hepimiz kabul edelim.
Evet.
Gerçekten çok zor ama şu var ki hizmet içerisinde olmak çok güzel bir şey. Hoca Efendi şöyle ifade ediyordu, hatırlayacaksınız.
Elhamdülillah.
Diyordu ki Hoca Efendi, benim en büyük bahtiyarlığım sizlerin içerinizde olmaktır. Benim en büyük bahtiyarlığım sizden birisi olmaktır. Şimdi Asım Bey, hizmet çok güzel, harika ve inşallah Teala Rabbimiz bizleri, bütün kardeşlerimizi hani o emaneti teslim edene kadar hizmet içerisinde daim kılsın, fani kılsın, faal kılsın inşallah Teala ve gerçekten burada koşturmayı nasip etsin.
Hı hı. Amin. Amin.
Şimdi hizmet güzel, içinde olmak güzel ama zor. Çünkü gerçekten kendinizden, etrafınızdan, eşinizden, işinizden, aşınızdan ve evladınızdan devamlı Fedakarlık yapmak zorundasınız. Şöyle bir fıkra anlatırlar. Sizin söylediğinizi özetleyecek bu fıkra. Çok takılırdı şakirtler birbirlerine. Arkadaşlardan birisi yolda giderken bir lamba bulmuş eski.
Hı hı.
Üzerini şöyle temizlemeye gayret ederken Alaaddin'in sihirli lambası imiş meğer, puf diye cin çıkıvermiş. Arkadaşa diyor ki cin, şimdi diyor sana 3 hak vereceğim. Bu 3 hakkı dilediğince kullanabilirsin.
Evet.
Ve 3 hak dileyebilirsin diye söyleyince arkadaş düşünüyor, taşınıyor, işte efendim şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Diyor ki yahu diyor dün mütevellideydik, şu, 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 şu vazifelerim var, lütfen bunları yap diyor. Cin vazifelere bakıyor, listeye bakıyor, sizin liste gibi çok fazla ya. Dolayısıyla yahu diyor birader diyor Allah aşkına diyor, de ki aya 4 şeritli yol yap, yapayım. İşte efendim güneşe set çek, çekeyim. Yahut dünyanın her yerine git de gideyim. Ama birader diyor siz çok fazla istediniz, bunları ben nasıl yapayım?
<laughs> Bu fıkra da evet, bu fıkra da birazcık böyle uç noktaymış ama zor yani gerçekten de.
Yani hizmet böyle bir şey. Evet, zor, zor ama yapacağız Asım Bey, yapacağız.
Çünkü
Çünkü biz buna talibiz, zora talibiz.
evet, evet.
Hani zahmetle rahmet aynı yazılır. Sadece zahmet ifadesinin üzerinde Osmanlıca bir nokta var malum.
Hı hı.
O noktayı kaldırırsanız o zahmet ifadesi rahmet olur.
Evet.
Biz hizmette zahmetin üzerindeki o noktayı kaldıracağız. O inşallah Teala rahmet olacak.
Bu hizmetteki yükler meselesini ben özellikle size sordum ki sizin bakış açınızı da öğreneyim diye. İnsan olmak zor bu kainatta, bu dünyada insan olmak zor. İnsanların içerisinden de böyle sorumlu insan olmak zor. Ve mümin olmak daha da zor. Müslüman olmak zor ama mümin olmak daha da zor. Müminlerin arasında da gerçekten de İslami sorumluluğu, o az önce en başta söylediğiniz gibi tebliğ ve irşadı ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adını ve Rabbimizin adını gidebildiğimiz her yere götürme meselesinde o şuurla hareket etme daha da zor. Böyle olunca sırta yüklenen, o bindirilen yükler insanın belki de taşımakta zorlanacağı şeyler. Fakat yine de biz böyle yükleri unutuyoruz derken ağırlığını unutuyor ve sırtımıza aldığımız haliyle devam ediyoruz. Allah böyle hizmetin içerisinde o son nefese kadar, son nefesle dahil olmak üzere O yükü taşıyanlardan eylesin ve o yükü götürmemiz gereken yere kadar götürmeyi de ihsan eylesin.
Amin.
Hizmetten ayırmasın inşallah.
Amin.
Evet, Hoca Efendi tarifi.
Amin. Malum Asım Bey, malum hani bir karınca meselesi var ya, karınca kararınca, taşıyabildiği kadarınca yola revan olmuş. Biz de onun gibi yola revan olduk.
Evet.
Hani çok güzel bir tarifi var üstadın, değil mi? Şu hizmeti imaniye ve Kur'aniye ihsan-ı ilahi nevinden omuzunuza konulmuş. Şimdi Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri böyle bir iltifat ile size mültefitane, değil mi? Mukabele etmiş, dönmüş. Onun o iltifatı Allah aşkına yere konulur mu?
Evet.
Hani Hoca Efendi de boyunduruk diyordu yani. Şu dönemde boynumuza vurulan bu boyunduruk yere konulur mu? Çatlayana kadar küheylan misal İnşallah Teala hizmete devam. Çok önemli.
Ya bir de bu üstadın o müjdesi var ya Mansur Hocam. Yani Allah size böyle bir vazife vermiş, böyle bir yük yüklemiş. Bundan daha şereflisi olabilir mi müjdesi? Bunu sıkça hatırlamak lazım Mansur Hocam. Şimdi düşünsenize hocam, Allah uzun ömürler versin.
Evet. Evet.
Diyelim ki 120 sene yaşadınız, 150 sene yaşadınız ve hatta bu 150 sene içerisinde de sizin hayatınız böyle 32'lik delikanlı gibi geçti.
Amin.
Tamam mı? Ama bitecek. Yani 150 sene saraylarda yaşamış olsanız, bilmem şunu yapsanız, bunu yapsanız, zevk, mutluluk adına ne anlam ifade eder ki eğer bir vazifeniz yoksa, bir gayeyi hayaliniz yoksa, ahirete dönük olarak bir amacınız yoksa, yaptığınız güzellik yoksa ne ifade eder ki? İstediğiniz kadar harcayın ömrünüzü, istediğiniz kadar para harcayın. Ne anlamı ifade eder ki? Şimdi adamın bir tanesi var biliyorsunuz. Adını söyleyerek bu programı kirletmeyeceğim. Milyarlarına milyarlar katıyor. İşte şuralardan kırpıyor, buralardan söğüşlüyor, buralardan gasp ediyor vesaire vesaire. Ne yapacaksın o kadar parayı? Ne yapacaksın?
Ben bilemiyorum.
Nereye götüreceksin? Kime faydası olacak? Sen, özür diliyorum, geberip gitme ifadesini de kullanmak istemiyorum da, ölüp gittikten sonra, toprağa konulduktan sonra o paraları kimse senin yanına koymayacak. Sana faydası olmayacak. O malın, mülkün, makamın, şöhretin, peşinde koştuğun o makamın, makamların, koltukların, o odaların, sarayların vesairenin, paraların hiçbir tanesinin faydası olmayacak. Peki ne olacak?
Ahirete dönük bir yatırımın varsa. İşte zannediyorum üstadın söylemiş olduğu şey de, o müjde de bizim ahirete dönük olarak kazancımızın temelini oluşturuyor. O yüzden bunu hatırlatmakta fayda var. Hem de sıkça hatırlatmakta fayda var. Allah razı olsun. İyi ki hatırlattınız.
Amin. Amin. Asım Bey biliyorsunuz yine Üstad Hazretleri ifade eder biliyorsunuz. Yani Allahu Teala'nın yaratmış olduğu herhangi bir varlık bir an seyyale dahi Allah'ın isim ve sıfatlarını tecelligah olarak yansıtıyorsa onun bir anı seyyale yaşaması ebedi bir varlık ona bir nevi kazandırır.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla ihsan-ı ilahi nevinden omuzumuza konulmuş hizmetin bir kenarından tutabiliyorsak hayatımızın bir gayesi var. Hayatımız beka bulur.
Evet.
Hoca Efendi biliyorsunuz sık sık söylüyordu. Hizmet varsa yaşamaya değer. Hizmet yoksa hayatın ne kıymeti var?
Ne anlamı var?
Şimdilerde çoğu arkadaşımız bunu kalbinde, gönlünde hissediyordur. Buyurun.
Türkiye'dekileri düşünüyorum da şu anda hizmet edemiyorlar. Kendi çaplarında mutlaka az da olsa hizmet ediyorlardır. İyi insanların sayısı hala küçümsenemeyecek kadar fazla Türkiye'de. Bakmayın bu 3-5 hırsızın sesinin çok çıktığına, zalimin sesinin çok çıktığına. Geri kalan 85 milyonun içerisinde çok ama çok iyi insan var. Ve bu iyi insanlar seslerini henüz onlar kadar çıkaramıyorlar. Ahirette göreceğiz inşallah. Allah o ülkeye, Anadolu topraklarına yeniden böyle hizmet nasip etsin inşallah.
Asım Bey, amin. Asım Bey, Hoca Efendi'nin çok güzel bir yaklaşımı vardı. Müsaade edersen onu paylaşacağım Türkiye'deki arkadaşlarımızla ilgili olarak. Bir arkadaş Hoca Efendi'ye bulunduğu müesseseden ötürü namazındaki zorluklardan bahsetti gözyaşlarıyla, üzüntüyle, sıkıntıyla. İşte efendim abdest almakta zorlanıyoruz, namaz kılmakta zorlanıyoruz. Çoğu zaman mecburiyetten ötürü cem yaparak namaz kılıyoruz. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı dedi. Hoca Efendi Asım Bey şunu söyledi. Dedi ki, vallahi dediğiniz o 2 rekat, 3 rekat, 5 rekat, kaç rekat namazınız varsa dedi zorlukla ifa ve eda ettiğiniz benim bütün hayrımı, hasenatımı alın, onları bana verin dedi. Onlar o kadar kıymetli dedi.
Evet.
Türkiye'deki arkadaşlarımız da O sıkıntı içerisinde kahramanane yapmaları gerekenleri inşallah Teala yapıyorlar ve gerçekten ahirette öyle bir şeyle Asım Bey karşılaşacaklar ki hepimiz bakın, siz de ben de diğerleri de böyle hayretle bakacağız ama iştirak-ı amali uhrevi düsturuyla inşallah biz de Rabbimizin izniyle hissedar olacağız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.